Bir şehrimizde meydana gelen bir basit gibi görünen ama manalı olan bir hadiseyi haber verip geçeceğim. Bunu anlatırken kimseyi itham etmiyorum. Falanca böyledir, filanca şöyledir diye bir hükmüm yok benim. Sadece bir hadiseyi anlatıyor, değerlendirmesini sizin vicdanınıza bırakıyorum. Meşhur bir halı tüccarımız, Müslüman, mücahit, emri bil marufu yapan, nehy münker için koşan bir Müslüman halı tüccarı, halı tüccarı. Bir gün bir erkekle bir kadın geliyor. O mühim ve büyük süslü halı mağazasının vitrininin önüne geçiyorlar dışarıdan. Kadın çırılçıplak, sırtına kadar soyunmuş. Erkek tabii erkek kıyafetiyle kapalı. O halı mağazasının dışarıdan vitrinine yaklaşıyorlar. Bakıyorlar, bakıyorlar. Vitrin o kadar güzel işlenmiş ki, o bir takım halılar, seccadeler vesaireler ışıklandırılmış, parlatılmış, ambalajlanmış, süslenmiş, fırçalanmış, temizlenmiş, boyalanmış. Vitrinde o kadar güzel görünüyor ki, bakmışlar, bakmışlar vitrine, kadınla erkek içeri girmişler. Beyefendi demişler, şu vitrinde şu halıyı çok beğendik. O kadar güzel ve süslü ki, lütfen onun benzerini indirir misiniz, satın almak istiyoruz demişler. Halı tüccarı, Müslüman arkadaşımız tabii emri bil marufu hiç ihmal etmeyen bir adam. Halıyı indirmiş, bakmışlar, etmişler, eylemişler. Ve beğenmişler tabii, beğenmişler. Daha fiyatını konuşmadan tam zamanını ayarlamış tüccarımız. Affedersiniz demiş bey kardeşim, benim demiş vitrinde süslediğim, boyalandırdığım, cilalandırdığım o halıyı gördünüz, seyrettiniz, gözünüz beğendi, gönlünüz çekti, geldiniz bunu istediniz, satıyorum size. Acaba demiş, özür dilerim, şu kolunuzdaki hanım da kaça gidiyor acaba, fiyatı ne kadar bunun demiş. O efendim terbiyesiz herif, utanmaz adam, ne demek bu benim hanımım? Kardeşim demiş, ne bağırıyorsun? Ben tüccarım, eşyayı cilalı, parlak, böyle ambalajlı bir halde herkes görsün, beğensin, herkesin iştahı çeksin diye ben vitrinime mal koyuyorum. Senin hanımı da benim halılar gibi süslü, cilalı, boyalı görün, satılık zannettim yahu demiş. Fiyatını soruyorum ben. Aynen böyledir yani. Bunu söyler söylemez, hadise aynen şu. İsim vermeyeyim özellik olmasın diye, hususilik olmasın diye. O kardeşimiz hala hayatta. Birdenbire diyor hacı, o kadın kolunu o erkeğinden çekti, hemen oturdu ağlamaya başladı diyor. Hacı efendi de diyor, benim en mühim ızdırabıma temas ettiniz. Ben falanca Müslümanın kızıyım ve bu adamın da hanımıyım. Ben örtülü ve kapalı gelmiştim ama bu adam beni açtı, beni soydu, beni sokaklara serdi. Madem derdime parmak bastın, derhal şahit olacaksın, ben ayrılmak istiyorum dedi diyor. Kopacağım buradan. Hüngür hüngür ağladı diyor. Kadının vicdanından gelen, imanından gelen ağlamayla kocası da dayanamadı. Ben de bütün perişanlıklardan vazgeçiyorum, hemen ben de namaza başlıyorum dedi diyor. İkisinin tekrar nikahını tazeledim diyor, imanlarını yeniledim, yeniden sarmaş dolaş oldular, daha yeniden evlenmiş oldular, yeniden karı koca oldular diyor.
Vay zalim medeniyet! Kafir Avrupa gözlerimizden bizi yakaladı. Aile hayatımızı, kendi gözümüzü kurşun gibi yüreğimize saplayarak dünyamızı, maneviyatımızı, mukaddesatımızı parçaladı. Ey Müslüman, kendine gelmeyecek misin? Etrafını ibret ibretle, dikkatle, hikmetle takip etmeyecek misin?